Bu video bir annenin fedakarlığı ile kendi canını hiçe sayıp oğlunu kurtardığı anların hikayesidir. Cape York Yarımadası, Kuzey Queensland, Avustralya'da yer alır ve doğal güzellikleriyle bilinir. Bu bölgede kuşlardan yarasalara, kangurulardan kemirgenlere kadar 700'den fazla kara omurgalı türü bulunur. Aynı zamanda tatlı su timsahları gibi canlılara ve devasa ürkütücü tuzlu su timsahlarına ev sahipliği yapar. Bu ölümcül tuzlu su timsahı tam büyümeye ulaştığında bazen 6 metreyi aşarak 1000 ila 1300 kilogram ağırlığa sahip olarak yaşamını sürdürürler. Tuzlu su timsahları genellikle alacakaranlık saatleri en aktif olduğu zamanlardır. Günü sularda dinlenerek ya da güneşin tadını çıkararak geçirirler. Ancak gece geldiğinde avlanmak için hazır olurlar. Gözle görülür bir yavaşlıkla hareket etmelerine rağmen aslında son derece çevik avcılardır ve zaman zaman bu çevikliklerini sergilerler. Tuzlu su timsahları avlanırken ortalama olarak 3 ila 5 kilometre hızla seyahat ederler. Onların yiyecek tercihleri belirli değildir. Ne bulurlarsa onu yerler. İnsanlara yönelik aşırı saldırganlığı ve bazen nedeni belirsiz saldırılarıyla da ünlüdürler. Özellikle de insanların farkında olmadan habitatlarına girdikleri zamanlarda. Tuzlu su timsahıyla karşılaşmanın sonucu neredeyse %90 ölümdür. Özellikle de yırtıcı hayvanın güçlü çenelerine yakalandıysanız. Bu timsahlarla başa çıkmanın en iyi yolu mümkünse yaşam alanlarından uzak durmaktır. Sadece yaklaşıldığında son derece saldırgan olduklarını belirtmek yeterli değildir. Aynı zamanda onların gücünü ve tehlikesini vurgulamak da önemlidir. 1971'den 2013'e kadar Avustralya'da tuzlu su timsahları tarafından 106 kişi öldürüldü. Ancak 11 Ekim 2004'te Bathurst Körfezi'nin hemen kenarında bulunan uzak bir kamp yerinde Kuzey Queensland'ın popüler turistik noktalarından birinde Kerr ailesi için her şey normalken bir kabus başlamak üzereydi. Alicia Sorohan ve eşi Bill, oğlu Andrew ve ailesi bu bölgede ilk defa kamp yapmıyorlardı. Bu özel kamp alanında 6-7 yıldır vakit geçiriyorlardı. O gün aile plaja balık avlamak için gitmişti.
Günün sonunda çadırlarını kurup uyumadan önce Andrew'in karısı Diana ve 3 aylık oğlu Kelly ile birlikte gökyüzünün altında yıldızları izlemişlerdi. Plaja yaklaşık 30 ila 40 metre uzaklıkta oldukları için güvende olduklarını sanıyorlardı. Yaklaşmakta olan dehşet dolu olayın farkında değillerdi. Saat yaklaşık olarak 4 civarıydı. 4,5 metrelik devasa bir tuzlu su timsahı sahil boyunca avlandıktan sonra karaya çıkmıştı. Soğukkanlı bu yaratığın amacı belirsizdi. Belki de av arıyordu. Belki de sadece bölgesinde korumak istiyor olabilirdi. Ama şu an huzurla çadırlarında uyuyan insanlar hiç umurunda değildi. Ta ki yüksek sesle homurtular ve yaprakların hışırtısı Diana'yı uyandırana kadar. 4 aylık Kelly'yi hızla bir kenara bırakıp hemen ayağa kalktı ve gelen sesleri araştırmaya başladı. Önce bir domuz veya bir boğa olabileceğini düşündü. Ama gittikçe yaklaşan seslerin ne olduğunu anlamamıştı. Sivrisinek ağlarından gözlerini dikip baktığında devasa timsah sadece birkaç adım uzaklıkta belirmişti ve kendisine çadırın perdesinden gözlerini dikmişti. Diana Andrew'i uyandırıp bir timsah var diye haykırdı. Andrew hızla ayağa fırladı ve sessizce dışarı doğru ilerledi. Andrew dışarı çıkıp tehlikeyi değerlendirmek istediğinde timsahın soğuk yeşil gözlerinin karşısında donup kalmıştı. O an orası adeta ölüm sessizliğine bürünmüştü. Birden timsahın hızla saldırdığını fark ettiğinde çadırı parçalayan dişleriyle birlikte korkunç bir vahşetle karşı karşıya kaldı. Timsahın güçlü çeneleri ete saplanmış, kemikleri paramparça ederken çığlık sesleri yükseliyordu. Andrew acı içinde suya doğru sürüklenirken korkunç bir dehşetle mücadele ediyordu. Bu timsahların vahşi avlanma tarzının dehşet verici bir anıydı. Tuzlu su timsahı ürkütücü avcılar arasında egemenliğini sürdüren bir canlıydı. Vahşi doğanın en güçlü ısırığına sahip tuzlu su timsahı korkunç boğa köpek balığı veya su aygırının bile üzerinde bir güce sahiptir. Yırtıcı 1700 kilogramlık güçle avını ısırabilir. Bu insanın kemiğini paramparça etmek için gereken gücün 4 katından fazladır. Andrew'in yaşadığı korkunç anlarda bile ilk düşüncesi 3 aylık Kelly'nin güvenliğiydi. Bebeği al, hemen kaç diye bağırmaya başladı. Çığlıkları çevresindekileri derinden sarsacak kadar dehşet vericiydi. O an Alicia oğlunun bulunduğu çadırdan gelen çığlıklara uyanıp aniden gözlerini açtı. Bill ise hızla çadırın yanında kampa tedbir için getirdikleri silahı arıyordu. Alicia el fenerini gürültünün geldiği yöne doğru tuttuğunda Andrew'in hayatı için mücadele ettiğini ve timsahın onu acımasızca sarsarak ve sürükleyerek uzaklaşmaya çalıştığını korku içinde gördü. 61 yaşındaki bedeni kırılgan olabilir ama bir annenin çocuklarını koruma azmi ve kararlılığı değişmezdi.
Korkusuzca timsahın üzerine atlayıp gözlerine saldırdı. Ancak timsah onu atmak için güçlü şekilde kafasını savurdu. Timsahın bu hızlı hareketiyle kafasını Alicia yere çarpmıştı. Alicia yere düştüğünde burnu ve çenesinde kırıklar oluştu. Timsah kafasını sallarken Andrew de çenesinden fırlamıştı. Andrew'i timsahtan kurtarmayı başardı. Ancak timsah gözlerini kötü şekilde yaralanan ve etkisiz hale gelen Alicia'ya çevirdi. Timsah onu kolundan yakalayarak dişlerini geçirdi ve hemen parçalamaya başladı. Derisini yırttı, eti ve kemiği parçalanmıştı. O an yaşananlar şaşırtıcı ve dehşet vericiydi. Timsahın avını suya sürüklemeye çalışmasıyla olayların seyri değişmeye başladı. Neyse ki silahı yakında bulunan Bill timsahın üzerine giderek hayvanı durdurdu. Timsahın kafasına diziyle baskı uygulayıp ardı ardına 4 keskin atış yaptı. Timsahı ancak o an durdurabildiler. Tüm bu karmaşık anların ardından Andrew kırık bacağı ve kolu bedeninde birçok yara iziyle yere serilmişti. O anı görenler için büyük bir şok oluşmuştu. Özellikle timsahtan sadece birkaç adım uzakta olduğu düşünüldüğünde. Kan kaybeden Alicia ise acilen yardıma ihtiyaç duyuyordu. Bu nedenle Bill ve diğerleri en yakın yardım alabilecekleri yere gitmeye karar verdiler. Yardımın gelebileceği tek yer yardım helikopterinin en yakın konumunda olan ve arabayla yaklaşık 7 saat uzaklıkta olan bir pistti. Andrew'in durumu ciddi olmasa da annesine yardım getirmek için onu geride bırakmak zorunda kaldılar. Şans eseri bir karantina ekibinden gelen bir ilk yardım görevlisi tarafından helikopterle yardım aldılar. Andrew'in gerekli ilk yardımı aldıktan sonra durumu stabilize oldu. Ancak annesinin durumu pek iyi değildi. Bir timsahın ağzı bakterilerle doludur ve bu bakteriler timsahın yediği besinlerden veya yaşadığı sudan sistemine girer. Timsahın 60 dişi ve ezici çene gücü nedeniyle timsah ısırıklarının ilk travması genellikle ölümcül olabilir. Ancak bazı kurbanlar hastalıklarla enfekte olur ve bunun sonucunda ya ölür ya da ameliyatla uzuvlarını kaybeder. Durumu daha da kötüleştiren şey Alicia'nın yaşının ilerlemiş olmasıydı. Bağışıklık sistemi ve enfeksiyonlara karşı direnci oğullarınki kadar yeterli olmayabilirdi. Yine de onu tedavi ettikten sonra ve vücudun enfeksiyonla savaşmasına yardımcı olacak ağır dozlarda antibiyotik verildikten sonra doktorlar nihayet durumunu stabilize edebildiler. Kerr Hastanesi'ne kabul edildikten birkaç gün sonra durumunun iyi olduğu ve taburcu edildiği bildirildi.
Alicia, "Ben yapmam gerekeni yaptım. Yardıma ihtiyacı vardı ve ben oradaydım. İlk oraya ben ulaştım ve timsahın üzerine atladım, işte bu kadar" dedi. Andrew ise timsah bacağımı kaptıktan sonra en kötüsünü bekledim. Öleceğimi düşündüm. İşte bu sondu diyerek ekledi. Maalesef ne kadar iyileşmiş olsa da kaptığı enfeksiyonlar onu bırakmadı. Alicia Sorohan Mayıs 2020'de trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Son anlarına kadar her annenin oğlunu ve torununu savunacağını gösterdi. Ancak bu hikaye sadece bir aile için değil, doğayla olan ilişkimiz için de bir uyarı niteliğindeydi. Doğanın kuralları bizimkilerden farklı. Vahşi yaşamın içine girdiğimizde dikkatli ve saygılı olmalıyız. Bir adım atmadan önce gözlem yapmak, doğayı korumak ve sadece izlerimizi bırakmak bizim ve gelecek nesiller için daha iyi bir dünyayı yaratmak için ilk adım olabilir. Bu hikaye insanlara dikkatsizliklerinin ne kadar büyük bir bedel ödeyebileceğini gösteriyor. Bu yüzden doğayla uyum içinde yaşamayı öğrenmeli ve ona saygı duymalıyız. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.